İkinci dereceden fonksiyonların grafiği. Biz parabolün grafiğinin çizimini aslında ilk dersten öğrendik. Şimdi diyor ki fonksiyonların grafiğini çizip x karenin katsayıları ile parabolün kolları arasındaki ilişkiyi inceleyelim diyor. Tamam mı? Biz ilk dersten ne dedik? Şimdi y eşittir x kare, bu şekilde bir bölü iki x kare hepsi nereden geçer? Birincisi ilk dersten biliyorum, orijinden geçer. İkincisi hepsi tam kare. Hepsi x eksenine teğet. Onu da biliyorum. Burada da bir sıkıntım yok. Şimdi gençlik şöyle düşünün. Sınıfta bir bölü kişi olduğunda mı daha geniş olur? Bir kişi olduğunda mı? İki kişi olduğunda mı? Tabii ki ne kadar az kişi varsa o kadar geniş olur. O zaman bir bölü iki x karenin grafiğini çizerken gençlik bayağı bir geniş çizeceğim. Y eşittir bir bölü iki x kare. Sonra x kare biraz daha içeride. Y eşittir x kare. Sonra iki x kare. Bakın sınıfa bir kişi daha geldiğini düşün. Sınıf daraldı. Y eşittir iki x kare. Bunu ders olarak anlatmıştık. Kabul mü gençlik? Şimdi diğerine geçiyorum. Bakalım bir. Aynısı eksi bir bölü iki x kare, eksi x kare, eksi iki x kare. Tabi önlerindeki işaret eksi olduğu için grafiklerin hepsi nereye doğru olmak zorunda gençlik? Aşağı doğru. Şimdi burada da şöyle bir şey yapıyorduk. Bakalım şu eksenimizi çizelim. Kalemin rengini de değiştirelim. Gençlik, sınıfta eksi bir bölü iki kişi var. Bayağı bir geniş olur. Şöyle diyorum. Eksi bir bölü iki x kare en dışarıda. Sonra eksi bir kişi biraz daha içeride. Eksi x kare. E sınıfta eksi iki kişi varsa kollar iyice içeriye doğru gider. Kalemden dolayı grafiği tam çizemiyorum. Kusura bakmayın. Bu şekilde. Diğer soruya bakalım. Burada y eşittir beş x karenin grafiğini çizin diyor gençlik. Zaten şunu çok iyi biliyorum. X'e sıfır verdiğimde y sıfır. Kolların da nereye doğru olduğunu biliyorum. Yukarı doğru olduğunu biliyorum. Denemek amaçlı bir tane sayı verelim. bir verirsem x'e birin karesi birden cevap beş. E buradan da eksi bir verirsem eksi birin karesi de bir olacağı için beş ile çarpılırsa y eşittir beş x karenin grafiği de bu olur. Diğer sorumuz y eşittir eksi x kare bölü üç. Gençler o da önünde önünde eksi olduğu için yapacağım tek şey grafik aşağı doğru. Bir değer verelim. X'e bir verirsem gençlik, bir de eksi bir versem ikisinde de değeri aynıdır. bir bölü üçe gider. Şunu tam çizemedim ama şöyle yapalım biri. Ha, şurada olsun. İkisi de hangi değere gider? Eksi bir bölü üç. Yani bizim bileceğimiz tek şey x eksenine teğet mi? Teğet. Kollar aşağı doğru gidiyor mu? Gidiyor mu? Bu kadarını bilin bize yeter. Geldik Diğer soruya bakın, güzel bir soru. Şöyle diyelim. İlk önce bir çizgimizi çizelim. Bakın. Şimdi kalemin rengini değiştirelim. Bak. İlk önce y eşittir x karenin grafiğini çizelim gençlik. Y eşittir x kare bu mu? Nokta nokta çiziyorum. Aslında nokta nokta olmaz da. Öylesine çizdim. Siz onu düz çizgi olarak çizin. Nokta nokta çizince daha rahat çiziliyor. Gençlik, kalemin rengini değiştirdim. Diyor ki bana y eşittir x kare artı bir grafiği bir birim yukarı çıkart. Çıkarttım. Bu kadar. Şimdi kalemin rengini değiştiriyorum. Y eşittir x kare kırmızı olan grafik miydi? Kaç birim aşağı indir? Eksi iki birim aşağı indir. E grafik aynı grafik yukarıya doğru çiziyorum. Gençlik şurası y eşittir x kare eksi iki. Şurası y eşittir x kare artı bir. Şimdi biraz da bilgi verelim. bir. X eksenini kaç noktada kesiyor? iki. Delta sıfırdan büyük. X eksenine teğet. Delta eşittir sıfır. Dikkat edin tam kare. X ekseni hiçbir noktada kesmiyor. Delta küçüktür. Ne olur gençlik? sıfır olur. Diğer sorumuza geçelim. Çizimlerin hepsini gösterdiğimiz için hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi şöyle yapalım. İlk grafiğimizi çizelim. Kalemin rengi. Y eşittir iki x kare. iki x kare orijinden geçen bir denklem. Y eşittir iki x kare. Kabul mü gençlik? Zaten tam kare x eksenine teğet. iki çarpı x eksi birin karesi. Bu da tam kare. Yani x eksenine teğet. Biz bunu nasıl öğretmiştik size? Burayı sıfırlayan değer ne? X eksi bir eşittir sıfır. X eşittir birde teğet. Yani aslında benim grafiğim birde teğet. Kabul mü gençlik? Burada öğreneceğimiz bir şey var. Onu söyleyeceğim. iki çarpı x artı birin karesi. Bakın. Onun da rengini değiştirelim. X, bu da bir teğet. Tam kare. X artı biri sıfıra eşitledim. X eşittir eksi bir de teğet. Kollar zaten yukarı doğru. Şöyle bir şey. Şimdi gençlik, burada öğreneceğimiz ta ileriki konularda şart. Şimdi ben iki x kareyi verdim. Ama soru iki çarpı x eksi birin karesi dedi. Bir birim öteledim. Bizim ötelemelerin önünde her zaman eksi var. Bu eksiyi atarsam bak bir birim sağa ötelendi.
X artı birin karesi. Aslında burada gözük iki tane eksi yazsam, ötelemelerde eksi olsa bu da bir birim sola kaydı. Bunu öteleme dersinde daha net görürsünüz, tamam mı? Eksi bir varsa, yani eksi varsa bir birim sağ, artı varsa da sola, tamam mı? Tam tersi olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi diğer sorumuz. Fx eşittir beş x kare eksi dört. Çizgimizi bir çizelim. Biraz yamuk oldu ama. Gençlik ilk önce y eşittir beş x kareyi çizelim. Bakın. Y eşittir beş x kare olsun. Tamam mı? Şimdi kalemin rengini değiştiriyorum. beş x kare eksi dört demek grafiği kaç birim aşağı indirmek demek? dört birim aşağı, yani eksi dört. Yeni grafiğim de bu. Bu kadar. İlk dersi tam öğrenirseniz burada hiçbir zorluğumuz kalmaz. beş x kare eksi dört. Diğer sorumuz fx eşittir eksi x artı birin karesi. Gençlik ilk önce ha zaten bu bir tam kare. Belli. Nerede tam kare? X artı biri sıfıra eşitlersem gençlik x eşittir nerede? Eksi birde ama kollar nereye doğru? Önünde eksi olduğu için aşağı doğrudur. Ben nokta nokta çiziyorum. Siz onu tam olarak algılarsınız. X'e sıfır verirsem y değeri de ne olur gençlik? Eksi bir olur. Şimdi diğer başlığımıza geçelim gençlik. İkinci dereceden fonksiyonların grafiği. Fx eşittir x kare artı iki x eksi üç fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş gençlik. Ben olsam bunu hani uzun uzun yollardan çözmem. Üniversite sınavında böyle bir şey gelse zaten şıklardan giderek her şeyini halledebilirim. Şimdi ilk önce şuna başlayalım. Bir, ben parabol hakkında ne biliyorum? Birincisi, çarpı x eksenine x'e sıfır veririm. Y'yi kestiği noktayı bulurum. Y eksenine, y'ye sıfır veririm. X eksenini kestiği, x'e sıfır veririm. Y eksenini kestiği noktayı bulurum. Şimdi gençlik şöyle yapalım. X'e sıfır verelim. sıfır verirsem y eşittir sıfırın karesi artı iki çarpı sıfır eksi üçten y eksi üç. Benim parabolüm sıfıra eksi üç noktasından geçer. Sonra y'ye sıfır verirsem kökleri var mı? X kare artı iki x eksi üç eşittir sıfır. Eksi üç üç ile eksi birin çarpımı. Artık uzun uzun uğraşmıyorum. Köklerinden biri eksi üç. Diğer kökümde eksi birin tersi birdir. Y'leri de nedir? Sıfırdır. Parabolün kolları nereye doğrudur? Yukarı doğrudur. Şimdi şu bildiklerimi bir yazayım.
Şimdi x'e sıfır verdiğimde y'yi eksi üçte kesmişti. Şuradan geçen bir parabol. Sonra eksi üçe sıfır noktasından geçiyor. Bir de bire sıfır noktalarından geçiyor. Bakın. Şöyle bir parabol. Kabul mü? Şimdi ben tepe noktasını türevlerle de bulabiliyordum. Eksi b bölü iki a ile de bulabiliyorum. Şöyle de bulabilirim. Bakın. X eksenini kestiği noktalar eksi üçe bir mi? Eksi üç ile biri toplayıp ikiye bölersem x eksenini kestiği nokta, yani tepe noktasının apsisi kaç gençlik? Eksi bir. Hocam ben a'ya bir, b'ye iki deyip tepe noktasını eksi b bölü iki a'dan bulurum derseniz o da kabul. Eksi b ne? Eksi iki bölü iki çarpı birden tepe noktası eksi bir. Sonra ben o eksi biri verip şuradaki y değerini de bulacağım mı? Onu da bulalım. Eksi birin karesi artı iki çarpı eksi bir eksi üçten bir eksi iki eksi üçten cevabımız eksi dört çıkar. Yani parabolün grafiğini tamamlamış olduk. Tamam mı? Ama ben dediğim gibi üniversite sınavında çıksa tamamen şıkları kullanarak gitmeyi tercih ederim. Uzun uzun uğraşmam. Daha doğrusu şuna bakarım. Kökler toplamı ne? Eksi b bölü a'dan bulurum. Şıklara giderim. Kökler çarpımı c bölü a'dan bakarım. Şıklarıma giderim. Onları denerdim yani. Geldik ilk sorumuza. Y eşittir x kare eksi iki x eksi sekiz fonksiyonun grafiğini çizin gençlik. Bakalım. X'e sıfır verdim. sıfırın karesi eksi iki çarpı sıfır. Yazalım. Y'si eksi sekiz oldu. Yani parabolüm sıfıra eksi sekiz noktasından geçecek. Sonra y'ye sıfır verdim. X kare eksi iki x eksi sekiz eşittir sıfır. Eksi sekiz eksi dört de ikinin. O zaman köklerimden biri dört. Köklerimden biri eksi ikidir. Yani dörde sıfır. Eksi ikiye sıfır noktasından geçecek. Şimdi tepe noktasını bulalım. Artık eksi b bölü iki a. Eksi b, b'si eksi iki idi. Bir de burada var iki. iki çarpı birden. Bu da ne eder? bir. X'e bir yazalım. birin karesi eksi iki çarpı bir eksi sekizden bir eksi iki eksi sekiz eksi bir eksi dokuz etti. Tepe noktası da bire eksi dokuz etti. Şimdi çizgimizi çizelim. Yapalım. X'e sıfır verdiğimde sıfıra eksi sekizden geçecek. Y'ye sıfır verdiğimde dörde sıfır. Bir de eksi ikiye sıfırdan geçecek. Tepe noktası da bire eksi dokuz.
Parabolün grafiğini çizelim gençler. Şu şekilde çizebiliriz. Tamam mı? Siz nokta noktaları birleşin. Şimdi ben parabolün tepe noktasını eksi b bölü iki a'dan buldum ama şöyle de bulabilirdim. dört ile eksi ikiyi toplardım. ikiye bölerdim. bir. Çünkü parabol tepe noktasına göre simetriktir. Köklerin olduğu yerden ikiye böldüğüm zaman da tepe noktasını bulabilirim. Diğer sorumuza geçelim gençler. Y eşittir eksi x kare eksi iki x artı üç fonksiyonunun grafiğini çizelim. Gençlik x'e sıfır verdim. Y eşittir eksi sıfırın karesi eksi iki çarpı sıfır artı üçten sıfıra üç noktasından geçer. Y'ye sıfır vereyim. Eksi x kare eksi iki x artı üç eşittir sıfır. Eksiyle çarpayım, işim kolaylaşsın. X kare artı iki x eksi üç eşittir sıfır. Eksi üçü ben üçe eksi bir yazsam köklerinden biri eksi üçtür. Köklerinden biri birdir. Yani eksi üçe sıfır, bire sıfır noktasından geçer. Tepe noktasını bulalım. Eksi b bölü iki a. E, b'si eksi iki, bir de önünde eksi var. Artı iki. A'sı eksi bir. Eksi iki oldu. Tepe noktası da ne oldu gençlik? Eksi bir oldu. Eksi biri de yerine yazalım. Eksi eksi birin karesi iki çarpı eksi bir artı üç. Eksi birin karesi bir, eksi bir artı iki artı üç. üç, iki daha beş. beşten bir çıkarsa kaç olur gençlik? dört. Yani eksi bire dört noktasından geçiyor. Şu grafiği çizmeye çalışalım gençlik. Şimdi kalemin rengini değiştirdim. Geçtiği noktalar sıfıra üç. Kökleri eksi üçe sıfır, bire sıfır, tepe noktası eksi bire dört. Grafiği çizelim. Şöyle bir grafik gençlik. Kolları aşağı doğru olan bir parabol. Şimdi diğerine geçelim. Ha, bu daha kolay. Eksi üç çarpı x eksi birin karesi artı üç fonksiyonun grafiğini çiziniz. İlk derste gösterdiğim şey. İlk önce şurayı yapalım. bir tam kare oldu. X eksi biri sıfırlayan değer neydi gençler? Bakın. X eksi biri sıfırlayan değer X eşittir birdir. Şimdi normalde bu bir de teğet. Kollarda aşağı doğru şöyle bir paraboldü. Nereden geçtiğini bilmiyorum. Sonra bakın eksi üç çarpı x eksi birin karesinin şeyini buldum ben, denklemini. Sonra bunu kaç birim yukarı çıkartacağım gençlik? üç birim yukarı çıkartacağım. Bu kadar. Kollar aşağı doğru. Şimdi x'e sıfır vereyim. Y'yi kestiği noktayı bulayım. X'e sıfır verirsem eksi birin karesi artı bir. bir ile eksi üçü çarptım. Eksi üç. Artı üç ile topladım sıfır. Yani benim parabolüm şuradan geçen, bir de şu taraftan geçen bir parabol. Şurayı kestiği noktayı bulmak da kolay. Çünkü niye? Tepe noktası bir mi? Bir birim buradan gittiyse bir birim de buraya gidecek. Burası da ne olacak? iki noktası olacak. Yani en son çizdiğim maviyle olan yer parabolün denklemi olur. Geçelim diğer soruya. Bakalım. İlk önce şu çizgimizi çizelim. Gençlik, y eşittir x artı birin karesi olsaydı t etti. X artı biri sıfıra eşitliyorum. X eşittir kaçta teğet? Eksi birde. Yani benim parabolüm aslında eksi bir gerçeğinde şuydu başlangıcında. Kabul mü? Sonra kaç birim aşağı indirmemizi söylüyor gençlik. Kalemin rengini değiştirelim. dört birim. Ben eksi bire dördü aldım. Eksi dördü aldım. Yani şimdi tepe noktam bura oldu. Kabul mü gençlik? Şimdi parabolüm böyle gidecek. Bakıyorum x eksen, y eksenini kestiği noktada x'e sıfır veriyorum. birin karesi bir. birden dört çıktı eksi üç. Şuradan bir yerden geçiyor. Bir de x eksenini kestiği noktayı bulayım. X'e y'ye sıfır veriyorum. sıfır eşittir x artı birin karesi eksi dört eşittir sıfır. X artı birin karesi eşittir dört. Neyin karesi dört? X artı bir ya ikinin ya da eksi ikinin. Buradan x ya birdir ya da eksi üçtür. Yani şurası ya birdir ya da eksi üçtür. Bak bilgi olarak verelim. Tepe noktası eksi bir ya. iki birim uzaklık, iki birim uzaklık. Bunu da kullanabilirsiniz. Diğer sorumuz. Şimdi çizgimizi bir çizelim. Y eşittir eksi x artı bir karesinin grafiğini çizecek olsam x artı biri neye eşitlerim? sıfıra, x eşittir eksi birde teğet derdim. Şurada bir yerde mi? Şöyle bir grafik çizerdim gençlik normalde.
Sonra ne derim? dört birim aşağıya in. Eksi dört birim aşağı indim mi? Yeni grafiğim şu. Şimdi tek bileceğim yer y eksenini kestiği nokta. X'e sıfır verdim mi? birin karesi bir, eksi bir, eksi dört daha ne eder? Eksi beş eder. Bugünkü dersimiz bu kadar gençlik. Görüşürüz.